Evet, Never Slept adlı bu oyunu oynuyoruz. Bu ne? Burada diyor ki arkadaşlar şimdi dene 1, dene 2, dene 3 anladım. Bu arada hiçbir şey yok galiba oyunda. <laughs> Şimdi ben ne yapıyorum burada? Amacım ne? Onu bir öğrensem. Hiçbir yerden de geçirmiyor oyun beni de ya. Bu ne abi? Aç kapıyı. Oy, o her zaman yakın. Tamam. Yakın olsun. Sorun yok. Ama yani yakın olsun da çok yakın olmasın. Hani kendisi için sıkıntı çıkar çünkü. Bura nere? Tuvalet mi? Yani şey gibi. Duş alanı gibi. <laughs> Değil, direktmen öyle zaten. Peki direktmen mi? Direktmen mi? Doğru olan. Tabii ki de direktmen. Hocam hiçbir şey yok ama map'te ne yapacağız biz? Hani bu oyunu yapan düşünmemiş mi hiç? Map biraz acaba boş mu kalmış? Hani bir şey mi koysam map'e diye ya. <laughs> Oo, bu ne bu ne? Hiçbir şey de yok. Burada bir ama böyle buraya bakabiliyoruz. Bu nasıl mümkün diyor bizim adam. Ne nasıl mümkün? He. Şimdi anlıyorum. Burası ters duruyor. Güzelmiş, tamam. Burada da ketçap var. Kapalı ama burası. Bu ne? Gidemiyorum yine ya, <laughs> çıldıracağım. Duvar koymuş adam ya. Ya bu arada demin animatronik yürüme sesi duydum. Umarım hani tek ben duymamışımdır. <laughs> Siz de duydunuz umarım hani, değil mi? Umarım yakında öteki çocukları bulurum diyor. Tamam, bulursun umarım. Ne diyelim, başarılar dileriz. Umarım başarılı olursunuz. Arkanızdayız sizin. <laughs> Buradan mı gideceğim acaba? Bayağı da zaten gidecek gibi. Sanki gidecek bir yer gibi gözüküyor zaten. Bu kalorifer. Nereye yetiyor acaba tam olarak ya? Koskocaman yerde yetiyor mu o yani? Bence yetmez gibi gözüküyor. Bu ne? 3. 3 hakkında nasıl bir görüş var bizim karakterin? Bu numara benim kaçıncı katta olduğumu söylüyor diyor. Helal olsun be. Ne kadar da iyi bir görüşte bulundu, gördünüz mü? Mükemmel. O zaman burada da şimdi 2 yazıyordur. Bakalım 2 mi yazıyor? Bayağı da indik. Biraz da tuhaf bir merdivendi ya. <laughs> Bakayım kaç yazıyor? 2. Vay, doğru bildi bizim adam. Yine aynı şey diyor ya. Bu nasıl bir mekan ya? Burası nasıl bir yer ya cidden? O kadar değişik bir tasarımı var ki. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. <laughs> Böyle gideceğim ben bayağı. Aç kapıyı. Lan gidiyorum bu arada. Ah be, bitti. Neyse olsun. Bu da mı kaçıncı katta olduğumu söylüyor? Evet, bu da öyleymiş. Öteki taraftan kilitli.
Niye böyle bir detay aldık peki? Öteki kapılarda hep kilitli, kilitli ama bu sefer öteki taraftan kilitli diyor. Hop, aç kapıyı. Burada ne var? Bomboş bir yer yine. Bu arada arkadaşlar çok ama çok önemli bir topluluk gönderisi yayınlamıştım sanırım. Ona da bakmayı, ne yapacaksınız bakmayı unutmayacaksınız tabii ki de yani. Bir an Türkçe gitti. Ne diyeceğimi unuttum. Bu ne ya? Çıkamıyorum arkadaşlar ya. He arkadaşlar, galiba siz abone olmazsanız çıkamıyormuşum ya. Tüh. Abone olmanız lazım. Bekliyorum hadi ben buradan. Heh, oldunuz mu abone? Hadi o zaman çıkalım. Çıkıyoruz ha, güzel. Abone olmuşsunuz. Hoppala, burası 3. kat. Doğru muyum? Doğruyum. Güzel. Aç kapıyı aç. Kilitli mi? Olamaz böyle bir şey ya. Bu kapı niye açık? Daha önce buradan geçtik mi yani biz? Burada açık. Buradan, he tamam, buradan geldik zaten biz. Bir buraya bakalım, hiç buraya bakmadık. Hocam sen nesin böyle? <laughs> Gitme ya. <laughs> O neydi? Dursun bir orada bakalım. Ben onunla görüşeceğim. Demin buradan bir şey geçti. Ama artık yok. Niye? Tabii beni görünce korktu kaçtı. Ya bu arada çok değişik oyun yani. Şu an hani bu zamana kadar ne yaptık ne yapacağız hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hiç ilerleme kaydetmedik gibi gözüküyor vallahi. Tamam, biz buradan da indik daha önce. O zaman tamam yani bizim 3. kattaki işimiz tamamlanmıştır. Şimdi demin buradan gitmiştik. Bir de buradan gidemiyoruz buradan. <laughs> Bu kapı açılmıyor. Burada böyle bir yer var. Aç kapıyı, açılıyor tabi. Yani çünkü başka gidecek yer yok zaten. Yani bu açılmasa nereye gideceğiz? Ne yazıyor burada? Tam olarak ne diyor anlamadım ama galiba bütün çalışanlar için morgu ziyaret etmek tehlikeli mi neymiş? O tarz bir şey diyor sanırım. Tamam, gidelim o zaman, hadi bakalım. Çünkü ben burada çalışan değilim. Hani ondan dolayı bana tehlikeli değil çalışan olmadığım için. Aç kapıyı. Kilitliymiş. Açalım. Yani daha doğrusu bulalım, öyle açalım. Aa, birinci kata iniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci kat bizi beklesin. Beklemesin hatta, geldik zaten. Buradan tek bir yol var. Devam. Tamam, yine tek bir kapı var. Dümdüz devam ediyoruz. Yine tek bir kapı var. Yok, burası biraz daha farklı. Niye kapandı o kapı? Aç lan kapıyı. Açılmıyor mu? Tamam, bunu aç o zaman. Burada hiçbir şey yok. Devam edelim. Burada da hiçbir şey yok. Buradan bir şey çıkacak gibi hissediyorum şu an. Bu ne? Hiçbir şey yok galiba. Aynen. Buradan çıkıyor mu bir şey? Çıkar lan buradan. Öyle hissediyorum cidden ya. Hani buradan önümüzden bir şey çıkacak mı? Geçecek mi daha doğrusu?
Burası nereye geldi ya? Autosave mi? Ben gidiyorum arkadaşlar, daha oynamam ben bu oyunu. <laughs> Burası çıkışa benziyormuş. Kapa kapıyı, boş ver. Yerde ketçap var. Autosave aldı oyun. Ben gider miyim oraya, gitmem. Oha, iki kapıyı da açayım. Şimdi bir özgüven geldi. Giderim ben. Hayırdır lan sen? Şey diyor arkadaşlar. Çıkışın anahtarı ikinci kattaki ofiste olabilirmiş diyor. Ofis Head'in, yani işte galiba hani müdürün ofisinde olabilirmiş anahtar, ama müdürün ofisi için şey lazım. Şifreyi bulmamız lazım. Bu arada müdür olmayabilir hani. Head diyor, hani head'in kafa anlamı da var da herhalde kafa anlamında değildir. Bu arada bir şeyin kısaltması galiba hani. Çünkü demin duvarda H nokta E nokta A nokta D yazıyordur. Hani yazıyordu. Yani nokta varsa aralarda bu ne demek? Kısaltma demek bu. Burada da bir not var. Okuyamıyoruz ama. <laughs> Okuma özelliğimiz yok buna. Orada niye auto save aldı onu anlayamadım ben. Hani çok tedirgin oldum orada ya. <laughs> Kesin bir koşuşturmaca olacak dedim orada cidden. Ama hiçbir şey olmadı. <laughs> Ben dümdüz gidiyorum hala. <laughs> Hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey olmayacak mı? Biz dümdüz gidiyoruz. Bu ne? Birinci kat. Tekrar ikinci kattayız. Hadi bakalım. İkinci katın neresindeyiz biz? He bakın biz buradan gelmiştik. Tam olarak buradan bahsediyordum. Bakın. H nokta E nokta A nokta D nokta. Aralarda hep bir nokta var. Burada ne diyor anlamadım ama çok ihtimal kısaltma falan filan. Neyin kısaltması bu diye soruyor olabilir. Şimdi en son buradaydık tam da. Yani burada değildik tam olarak. Biraz da ilerideydik. Bu kapı kapanmıştı. Burası bomboştu. Hiçbir şey yoktu. Ve buradan da nereye gelmiştik? Buradan <laughs> bir gelemedik ya dediğim yerde. Ve işte geldik, tamam. Tam olarak burada autosave almıştı oyun. Ne oluyor ya demiştik. Ama hiçbir şey olmamıştı. Buranın anahtarını bulmamız lazımdı. Biz de nereden gitmeyi tercih etmiştik? Buradan gitmeyi tercih etmiştik sanırım. Şimdi bir de buradan gidelim. Burası sıfıra iniyor sanırım. Hani çünkü matematikte birden bir aşağı inmek istersen sıfır bulursun. Biliyorsunuz. <laughs> Hadi bakalım, sıfırıncı kattayız. Ama burada kaçıncı katta olduğumuz yazmıyor. Küçük backroom'a mı düştük abi, bu ne ya? <laughs> Burada hiçbir şey yok. Bir de buraya bakalım. Sağa dön. Sağa döndüm, sola döndüm ya. <laughs> Neyse sola döndük şimdi. Pardon, sağa döndüm bu sefer de sola döndüm. Şimdi arkadaşlar neyse sağa döndük. Devam ediyoruz. Sola döneceğiz buradan.
Çok iyi biliyorum bakın. Bakalım burada ne diyor. Diyor ki arkadaşlar H eşittir 1K, o da eşittir 2'ye. A eşittir 4E, o da eşittir 9'a. Yani bu nasıl bir matematik ya? Hiçbir şey anlamadım valla. Burada tuhaf bir şeyler oluyor mu ne dedi yani? Umarım olmuyordur. Yani yanlış anlamıştır bizim adam umarım. Olmamasını tercih ederiz tabi. Bir ses geliyor ya sanki. Gelmiyordur ama yani, değil mi? Umarım. Hocam sen nesin? Kral sen kimsin ya? Bu ne he? Tek atmıyor mu? Ben gidiyorum o zaman diyecektim de. Kaçamadım. <laughs>